İyi akşamlar arkadaşlar. on bir Mayıs videolarımızın ilki borsa analizi üzerine olacak. B D D K kararları üzerine bir tereddütte kalmıştık analiz yapıp yapmama konusunda ama dün B D D K Başkanı'nın açıklamalarından sonra manipülatif hareketlerin önemli olduğunu cezai işlemlerde yorumlara, teknik analize dayalı yorumların sorun teşkil etmeyeceğini açıkladıktan sonra analizlerimize devam etme kararı aldık arkadaşlar. Şimdi analizimize tekrar başlayalım. E, tabii ki analizlerimiz her zaman olduğu gibi yatırım tavsiyesi değildir. E, kendi analiz sistemi bir eğitim sonuçlarıdır arkadaşlar. Günlük analize baktığımızda arkadaşlar borsada e, hatırlarsınız yüz bir bin beş yüz seviyesinden e, sat sinyali oluşmuştu sinyal tablomuzda. O zamandan beri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mumdur, yani yedi gündür, e, yedi iş günüdür borsa düşmekte. Şu ana kadar herhangi bir dönüş sinyali gelmedi. Sadece bugün bir kararsız durumun olduğu e, gözleniyor. Ancak çok çok e, olumlu bir gösterge değil. Sadece göstergelerin aşağıda olduğunu görüyorum. Sto R S I'ların. E, ancak R S I bandının kritik elli seviyesinin altına gelmesi şu an için kırk dokuz nokta yetmiş sekizde e, bir sıkıntı gösteriyor hala. E, dolayısıyla tetikte olmakta fayda var. E, Fibonacci seviyesini hatırlarsanız daha önce ben doksan yedi bin beş yüzlerden geçtiğini söylemiştim. Tekrar çizersek seksen bir binden başlayan hareketin yüz iki bine doğru gidişinde şöyle bir hareket oluşmuştu. Bu hareketin de e, ilk desteği sıfır nokta iki yüz otuz altı, desteği doksan yedi bin beş yüz altmış sekiz. Dikkat ettiyseniz oraya oldukça yakınız. E, göstergelerin altta olması sebebiyle buradan şöyle yukarı doğru bir doksan dokuz binlere bir hareket olabilir. Ancak aşağısına da sert bir düşüş de olabilir arkadaşlar. Bu e, tamamen haber akışına bağlı. Aşağıda ise doksan yedi bin beş yüzün kırılmasıyla beraber e, doksan altı bin beş yüz var. Onun altında doksan beş bin, doksan dört bin beş yüz var. E, kabaca doksan dört bin beş yüz, doksan dört bin dört yüz. E, ancak nerelere gider diye arkadaşlar bence düşünmeyin. Önemli olan trendin yönü ne tarafta? E, ona odaklanın bence. Benim zaten sistemimin, teknik analiz sistemin asıl temeli bu. Trendin, yani yönün, istikametin hangi tarafta olduğunu göstermek. Burada dikkat ettiyseniz seksen iki binden başlayan istikamet böyle ara sıra e, değiş, yön değiştirse de tabii isterseniz bu tamamen yönü baz alıp buraya göz almayabilirsiniz. Ancak biz burada da sinyalleri yakalamaya çalıştık şuradaki dalgaları. E, burada tamamen trend kırıldı arkadaşlar, mavi bandımız. E, eski videolarımı izleyenler borsa hakkında biliyorlardır. Burada kırıldıktan sonra bir türlü o kanalın içine girmeyi bırakın arkadaşlar. Şu üstten gelen siyah banda bile değemedik arkadaşlar.
Öncelikle bu siyah bandın kırılması için düşen trendin e, güçlü bir alış gelmesi gerekiyor. Onun da ilk başta doksan sekiz bin üç yüzler bugün için, yarın için kabaca herhalde doksan üç bin, doksan sekiz bin yüzler olur diye tahmin ediyorum. Ortalamalar tabii ki değişiyor. Gün kapanışlarında netleşiyor. Onun üstüne çıkmamız lazım. Ondan sonraki günde doksan dokuz bine kadar e, çıkış yapıp oradaki destek direnci kırmamız lazım ki ancak yükseliş olabilsin. Bu hareket peki nereye kadar devam eder derseniz onu söyleyebilirim arkadaşlar size. Bu hareketin en fazla devam edeceği gün on beş Mayıs, on sekiz Mayıs civarı. Şöyle kabaca baktığımızda haftaya pazartesi veya bu cuma diyelim ya da e, cuma on beşi, pazartesi de on sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla pazartesi veya cumaya kadar bu hareketin artık yönünü belli etmesi lazım. Yani ne demek? Bu hareket şöyle dalgalanabilir bir süre daha. Ondan sonra ya bu tarafa gidecek ya bu tarafa gidecek. Hangi taraf olur derseniz bilmiyorum arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Ee, dolayısıyla şöyle bir hareket e, şu an için e, mümkün. Çünkü şu trend kırıldıktan sonra şurada bir birikim vardı arkadaşlar. E, o takoz yüksekliği ne kadardı? Onu ölçelim kabaca. Şurada bir takoz formasyonumuz oluşmuştu hatırlarsanız. Yükselen bir takoz formasyonu. Bu aşağı doğru kırıldıktan sonra takoz kadar aşağı kırıl gitmesi beklenir. Bu durumda e, takoz yüksekliğini aldığımızda zaten Fibonacci seviyesiyle hemen hemen çakışıyordu. doksan dört bin üç yüz, doksan dört bin beş yüzde Fibonacci'ydi. Dolayısıyla eğer doksan yedi bin beş yüz altında bir kapanış olursa doksan dört bin üç yüz olması muhtemel. Ee, eğer yukarı doğru giderse de ilk gideceği yer arkadaşlar yüz iki bin seviyeleridir. Ee, bu, bu durumda nasıl bir formasyon oluşur arkadaşlar? Ee, şöyle hatta daha büyük düşünürsek şöyle bir kulp, şöyle bir fincan, tekrar şu kulbu tamamlayacak. Burayı da kırarsa buraya doğru bir hareket olur arkadaşlar. Ancak yönün ne olduğunu bilmediğimiz için biz sadece şu an hangi tarafa gider diye ipuçlarını tut-, tutmaya çalışıyoruz. Eğer yön belli olduğu zaman zaten e, analizimizde, analizlerde paylaşacağız. Ancak şu an hala şuradan itibaren, şu günden itibaren aşağı doğru yön devam ediyor. Böyle olsa da şu trendi kırmadıkça e, çok bir şey beklememek lazım arkadaşlar. Yani, yani şuradan doksan yedi binden doksan dokuz bin olan çıkışa iki bin puan değer mi bilmiyorum arkadaşlar. Sizin bileceğiniz iş. Şu ortalamada böyle geldiği zaman bu turuncu ortalama doksan dokuz bin civarında keser diye düşünüyorum. doksan dört bin üç yüz civarı e, bunun direnç noktası olur diye düşünüyorum tepki gelmesiyle beraber. Ancak düşüş olursa e, aşağı doğru e, yaklaşık üç bin bir puan bir tehlike var. O yüzden alış yaparken de bunu göz almanızda e, fayda var diye söylüyorum arkadaşlar. Bir de beş saat diye bakıp bitirelim arkadaşlar. Şu siyah çizgileri temizleyeyim ben sizler için öncelikle.
Temizleyebilirsem. Temizleyemedim arkadaşlar. Neyse. beş saatlikte ise al sinyalin gelmesi için en azından doksan sekiz bin üç yüzün üstünde kapanış yapmamız gerekiyor. O durumda da yukarılarda doksan dokuz bin gözüküyor. Diğer göstergelere bakalım bir de arkadaşlar. O ne seviyede? Evet, diğer göstergeler hafif bir yükselme gösteriyor ancak e, kapanışlar hiç olumlu olmuyor. Bugün kapanış açılışta dikkat ettiyseniz e, doksan sekiz bin üç yüze kadar bir alış oldu ancak oradan düşüş geldi. Yani bu an, ne anlama geliyor? Alıcıların o kadar güçlü olmadığını, e, satıcıların alıcıları karşıladığını e, anlatmakta bize. Dolayısıyla beş saatlikte ve günlük grafikte borsa tarafında düşüş devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.